Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün gördüğünüz gibi mutfakta değiliz. Dışarıda çekim yapıyoruz. Hava birazcık soğuk. Evet, bugün sizlerle biraz ikamelerle ilgili sohbet etmek istiyorum. Ee, ah şu veganlar ne yiyorlar, et yemiyorlar, süt yemiyorlar, yumurta tüketmiyorlar. Peki ne yiyorlar? Sadece salata mı yiyorlar, ot mu sadece? Hayır, tabii ki değil. Şimdi sırayla temel gıdalardan başlayarak bir vegan kişinin e, normalde tüketilen e, gıdaların yerine neler kullanarak e, beslendiğini anlatmaya çalışacağım. Evet, temel gıdalar dedik. E, neyden başlayalım Elif'ciğim sence?
Sütü anlatabiliriz.
Sütü anlatabiliriz. Tamam, sütten başlayalım. Evet, veganlar hayvansal süt tüketmiyorlar. Peki bunların yerine neler tüketiyorlar? Bitki bazlı sütler tüketiyorlar. Bu bitki bazlı sütler hangileri diyecek olursak, başta badem, soya, fındık, susam, yulaf, Hindistan cevizi, hatta kenevir tohumu sütüne kadar gidebiliyor. Badem sütü videosunda da anlattığım gibi onu kart linkini yine yukarı koyuyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ee, zararlı içeriklerden de uzak durmuş oluyorlar. Çünkü hayvansal sütte işte kazein, e, hormon, e, iltihap vesaire gibi, antibiyotik gibi birçok e, zararlı içerik e, bulunuyor. Evet, aslında vegan olmayabilirsiniz. E, fakat hayvansal sütü tüketmemek için e, bir takım nedenleriniz var. Benim var en azından. E, şöyle söyleyebilirim. E, hayvansal sütün asidik olduğu çok fazla bilinmeyen bir gerçek. Vücudumuz da hayvansal sütteki kalsiyumu işlemek için e, fosfora ihtiyaç duyuyor. Hayvansal sütte fosfor yok ama bitkisel sütte fosfor var. Hayvansal sütteki fosfor e, olmamasından dolayı onu işleyebilmek için yine bizim kemiklerimizden fosfor çekiyor. Bu da e, ileriki yaşlarımızda kemik erimesine, işte e, yaşlılıktan dolayı olan kemik kırılmalarına büyük sebebiyet e, veriyor. Ekstra bunu da belirtmiş olayım. Evet Elif'ciğim, sırada ne var?
Yumurta.
Yumurta var. Evet. E, yumurta ikamesi olarak tohumlardan keten tohumu ve çiğayı kullanıyoruz. Eğer bana derseniz ki bir yumurta için e, nasıl bir oran e, yapmamız gerekiyor? Bir yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumuna üç yemek kaşığı kadar su eklediğimizde bu bir yumurtaya tekabül ediyor. Aynı şekilde chia tohumu için de oran geçerli. Chia'yı öğütmeye gerek yok tabii ki. Bunun dışında menemen yaparken, omlet yaparken e, nohut unu kullanabiliyoruz.
Nohut unu ve su karışımlarıyla e, tarifler var. Ben de bunlardan birini e, kanalımda yapacağım sizlere. Onun dışında eğer yumurta akı derseniz aquafaba var. Aquafaba nedir? Nohut pişirdikten sonra açıkta kalan, o geriye kalan suyu aslında. E, genelde yumurta akı ikamesi olarak kullanılıyor aquafaba. Bunu da işte kullanabiliyoruz yumurta akı olarak. Burada da oran isterseniz eğer hemen size şöyle söyleyebilirim. üç yemek kaşığı aquafaba bir yumurtaya geliyor. Sadece yumurta akı derseniz de iki yemek kaşığı aquafaba kullanmanız yeterli olacak. Onun dışında eğer tatlı bir şeyler yapıyorsanız olgunlaşmış bir muzu da yumurta yerine kullanabilirsiniz. Şimdi sırada ne var? Birazcık zayıf noktamız tatlı, şeker, bal. Şimdi normalde pancar şekeri de evet tabii ki vegan grubuna giriyor. Fakat sağlık açısından beyaz şekeri kullanmamayı tercih ediyoruz tabii ki. Peki bal yerine veganlar ikame olarak neler kullanıyor? Agave şurubu kullanıyor. Agave e, bazı kaynaklarda e, çok tercih edilmeyen gibi dursa da aslında glisemik indeksi düşük olan ve agave bitkisinden elde edilen doğal bir tatlandırıcı. Yani sağlıklı grubuna son derece rahat bir şekilde sokabiliyoruz. Kullanmaktan çekinmeyin. Ee, agavenin dışında maple şurup var. O da yine akçaağaç özünden elde ediliyor. E, açık renkli, koyu renkli e, ve kıvam olarak da değişkenlik gösteren dört tane çeşidimiz var. Başka bal yerine ne kullanıyoruz? Elma özü kullanabilirsiniz. Yine hurmayı biz çok kullanıyoruz. Özellikle raw mutfakta, yani çiğ mutfakta. E, hurma püresi yapabilirsiniz. Yine onu kullanabilirsiniz. Bal için de ikamelerimiz bu şekilde. Elif'ciğim sırada ne var?
Tereyağı.
Tereyağı var. Tamam. E, tereyağı için özellikle Hindistan cevizi yağı kullanıyoruz biz. E, fakat Hindistan cevizi yağı e, tereyağıyla içerik olarak çok fazla benzerlik gösteriyor. Yani doymuş yağ e, içerdiğinden dolayı tüketimine dikkat etmek gerekiyor. Bununla ilgili e, sevgili doktorum Murat Kınıkoğlu bir video çekmişti. Onu da izlemenizi öneririm size. E, Hindistan cevizi yağını e, tüketimiyle ilgili faydalı olacaktır eminim. Onun dışında e, aquafaba, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, e, benim bildiğim iki tane tereyağı tarifim var. Bunları da e, kanalda e, videosunu çekiyor olacağım.
Peynirsiz kahvaltı olmaz.
Peynirsiz kahvaltı olmaz, evet.
Tipik Türk insanıyız, ne yapalım? Alışkanlıklarımız var, <laughs> damak tadımız var. Ben de çok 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 peynir seven bir insan olarak ilk taktığım şey peynirdi zaten. Şimdi peynir ikamelerini ne yapıyoruz? <clears throat> Kuru yemişlerden elde ediyoruz ve bitkisel sütlerden elde ediyoruz. Özellikle kaju kremsi, daha çok böyle yağlı bir tohum olduğu için e, kajuyu kullanıyoruz, bademi kullanıyoruz. E, fındığı da kullanan var ama ben fındık peynirini açıkçası çok lezzetli bulamadım bir türlü. <laughs> Benim için çok uygun görünmüyor. E, siz damak tadınıza göre tabii ki e, seçebilirsiniz hangi kuru yemiş ile yapacağınızı. E, bitkisel sütlerle yapabiliyoruz. Mesela çok yakın bir zamanda e, ricotta peyniri tarifi gelecek sizlere. Raw ve vegan olarak. Onu bitkisel e, sütle yapıyor olacağız. Size o örneği de kanalımda gösteriyor olacağım. Bir de peynir yaparken besin mayası kullanıyoruz. Peynir mayası diye de geçiyor. Nutritional yeast var. B on iki deposudur. Ondan yardım alıyoruz. Ee, onun dışında başka söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Bir parantez açmak istiyorum burada. Vegan olun veya olmayın. Ee, Peynir Tuzağı isimli e, kitabı da okumanızı nacizane tavsiye ederim.
Sırada köfte var, sucuk var, kebap var.
Evet. Sırada <laughs> Sırada köfte var, sucuk var, kebap var. Elif koptu. Elif'i e, geri döndüremiyoruz şu an. O gitti, <laughs> kafa gitti. Şimdi gelelim ete. Ee, en çok etten aldığın proteini başka hiçbir şeyden alamazsın. Yok böyle bir şey. Bu tamamen bilimsel gerçeklerden uzakça söylenilmiş. Alışkanlık mı desem, halk içinde dönen bir laf mı desem, hiç ne olduğunu isimlendiremiyorum açıkçası. Şimdi etten, evet et proteinli doğru ama vücuda bir takım zararları var falan filan. Vegan olarak da bir takım etik e, durumları var vesaire. Onlara şu an girmeyeceğim. Etten aldığınız proteini bizler de kuru yemişlerden, tahıllardan, baklagillerden ve sebzelerden alabiliyoruz. Mesela ben size desem ki bir tane marul eşittir bir porsiyon büftek. Herhalde bana deli dersiniz ama bilimsel gerçekler öyle söylemiyor. Yani özellikle baklagil ve tahıllardan etten alamadığımız proteinin daha da doğal ve sağlıklı olanını, kaliteli olanını çok rahat sağlayabiliyoruz. E, etten aslında protein de değil, Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, ondan sonra e, amino asit konusuna geçmek istiyorum. Bu protein konusu da çok fazla abartılıyor. Protein dediğimiz şey kişinin yaşam tarzına, günlük egzersizine göre değişen bir oran. Şu kadar protein almalıyım, bu kadar protein almalıyım. Normal beslenmenize bir bakın bakalım. Normal diyet yapmazken, işte detoks yapmazken günlük beslenmeniz içerisinde ne kadar e, protein alabiliyorsunuz? Yani şöyle bir oran var. Kilonuz çarpı e, sıfır nokta sekiz. Bu değeri yaptığınızda sizin günlük almanız gereken proteine eşdeğer. Fakat hiçbirimiz aslında gündelik yaşamımızda bu kadar proteini zaten almıyoruz ve bu kadar proteine de harcayamıyorsak eğer ihtiyacımız yok demektir. Yani böbrekleri falan da fazladan yormaya gerek yok aslında. Proteine bu kadar takılmayalım derim ben. Gelelim proteinden de daha önemli olan amino asit konusuna. Asıl etteki amino asiti e, sağlayamadığımıza dair bir takım e, durumlar e, söyleniyor. Örneğin kinoadan alabiliyoruz. O temel amino asitleri kinoadan alabiliyoruz. Yani bu ne demek? Kinoa gibi birkaç tane daha e, tahıl grubumuz var, tohum grubumuz var yine bu temel amino asitleri alabildiğimiz. Yani bu ne demek oluyor? Et olmazsa yaşanmaz, işte olmazsa olmaz, o yemek zorundasın. Bunların hepsi.
Tamam, ben anladım seni.
Anladın değil mi? <laughs> Evet, güzel. Evet, anlamış beni Elif. İyi, tamam, süper.
Daha gömme. Daha fazla gömme.
Daha fazla gömmeyeyim pekala. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video çekelim istedik sizlere. Dilerim meramımı anlatabilmişimdir. Vegan olsanız da olmasanız da bence birazcık kulak verin sağlıklı beslenebilmek adına. Yine tabii ki takdir sizlerin. Kanalıma hala abone değilseniz bunu es geçmeyin. Lütfen abone olun. Beraber birlikte büyümeyi hedefliyoruz çünkü. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Ee, açıklama kutusundan detayları okuyabilirsiniz. Web sitemi ziyaret edebilirsiniz ve sosyal medya hesaplarımdan beni takip ederseniz sevinirim. Videomu izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayata katkısı olsun. Hoşça kalın. Bye bye.